Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte arkadaşlar Brawl Pass'i bitirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz Brawl Talk gelecek. Ne zaman geleceği hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Geri sayımdan yani haber bildirim gelirse arkadaşlar video açacağım. Olmazsa da artık Brawl Talk geldiğinde video çekerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şu an rozet paketi tek kaldı. Onu da sizlerle birlikte açacağım arkadaşlar. Basıyorum 3, 2, 1, 0. Ve iki tane Jessie geldi. Of ya. Arkadaşlar şimdi size rozetlerimi göstereceğim. Bir dakika. Jessie nerede? Görmüyorum. Jessie, Jessie. Burada. Jessie'ninki arkadaşlar bakın arkadaşlar şu vardı. Zaten bu Supercell vermişti. Bu bir de bu var arkadaşlar. Sonra bir de bir tane daha çıkmıştı. Bibi'ninki. Onu da bir göstereceğim arkadaşlar. Bu da Bibi'ninki arkadaşlar. Bir de bana önceden Dynamike'ınki, Mike'ninki. Bakın şu çıkmıştı. Bir de arkadaşlar hatırla, evet. Bir de bu çıkmıştı arkadaşlar. Bir de başka bir şey, birisininki daha çıkmıştı arkadaşlar. Tick'in kimiydi? Yok, Tick'inki değilmiş. Arkadaşlar bu arada ben Max'imi de maxlayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz 9. seviye bugün yaptım arkadaşlar. Dükkanda aksesuar vardı ama yükselttiğim için arkadaşlar şeyi Max'i o yüzden alamıyorum. Evet arkadaşlar, eğer buna 10 like gelirse sizinle birlikte şu yıldız gücünü alacağız. Bir de arkadaşlar Brawl Talk geldiğinde, yeni Brawl Stars yenilendiğinde arkadaşlar kutu açılımı videosu gelecek. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İnşallah yakında da 30 abone oluruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like videolarıma beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.